Merhaba. Şimdi bir şeyler yapacağız. Ne yapalım baba?
Ne yapmak istiyorsun oğlum?
Bilmem.
Elif sen ne yapmak istiyorsun?
Bence şarkı açıp biraz dans edelim.
Bence direkt şarkıyı sen söyle. Abinle beraber şarkıyı ikiniz söyleyin.
Eski Latince'de bu canavara
Ama kamera sizi görmüyor. Kameraya gelin. Heh. Hadi.
Eski Latince'de
Eski Latince'de bu canavar Karabüs başlamakta bulunuyordur. Ancak bu canavar Karabüs başlamak ya
Ancak halk arasında.
Bu canavar Karabüs baş ya
Karabaş olarak.
Karabaş diye Karabaş diye
Karabaş mı? İne ine portal
Nerelere gittik, nerelere gezdik. Hey hey, korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik. Vay vay, Necati Remzi, Canan Şakir, el ele verdi. Hey hey, dalgalı malgalı köpekli balık, sularda yüzdük. Vay vay, eyvah canavar Taksim geliyor altın
Kurvasında.
Zafer çıktı.
Ben bu kadar.
Bombastik savaşında Kırmızı Şakir
Artık efsanelerin Ay efsanelerin kitabında.
savaşında. Kitabında.
Ca ca canavar canavar geliyor.
Gel abi gel.
Portalı gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor. Dur abi dur, orada bir dur. Eğlence var, her şey var.
Hay macera var. Her şey var ama nakarat yok.
Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var.
Nakarat yok Yine nakarat yok.
ama canavar var. Ama canavar var.
Nakarat yok. Nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Canavar var ama nakarat yok. Nakarat yok.
Nakarat.
Tamam, hadi el sallayın.